Uyuz salgını tamamen hükümet kaynaklı bir salgındır arkadaşlar. Çünkü deterjan firmaları benzil benzoat adındaki maddeyi katmıyorlar. Bu da akarları öldüren bir maddedir. Tabii işlerine geliyor eksik koymak. Size köpüğü veriyorlar. Hani hiçbir işe yaramıyor. Benzil benzoat konulması gerekiyor ama yok. Pek çok kolonya üreticisi, sabun üreticisi bu maddeyi maalesef katmıyorlar. Alırken dikkat etmek gerekiyor. Kolonya, sabun, deterjanı alırken benzil benzoat olanları alalım. Varsa hastalarınız geçecektir. Benzil benzoat, benzil benzoat arkadaşlar. Akarları öldüren bu madde, tabii pek çok firma bu maddeyi koymayarak yani size bildiğiniz sabun köpüğünü veriyor, satıyor. Yani bundan haksız kazanç elde ediyor. Tabii bu maddeyi koymadığı zaman kendileri de ekonomik olarak daha şey oluyor. Tabii sizin evinizde, halılarda, elbiselerinizde, yatağınızda, örtülerinizde akarlar büyüyor, büyüyor, büyüyor. İşte ondan sonra bu hastalık ortaya çıkıyor. Yani aldığınız deterjanlar bu hayvanları öldürmüyor arkadaşlar. Tamamen bundan kaynaklanıyor. Alırken, bir ürün alırken, temizlik ürünü alırken içinde benzil benzoat olduğuna bakalım, kontrol edelim. Varsa hastalığınız bu tür kremleri tercih edelim. Tabii gene geçmeyecek çünkü deterjanınız benzil benzoat yok. Yani elbisenizde o akarlar duracak yani. Bundan kaynaklanıyor arkadaşlar. Tamamen hükümet kaynaklı. Sağlık Bakanlığı'nın bunları denetlememesi tamamen bundan.